Diğer soru kardeşler. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullah. Tevhid ehli olan biri gözaltına alındığında ikrah adı altında Müslümanların isimlerini tağutlara veriyor. Bu insanların hükmü ve onlara tavrımız nasıl olmalıdır? Allah Subhanahu ve Teala Müslümanları tüm fitnelerden muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle Müslümanları tüm şerlerden muhafaza eylesin. Allahümme la tec'alna fitneten lizzalimin. Allah'ım bizi zalimlere fitne kılma. Allah Subhanahu ve Teala yerin doğusunda ve batısında bulunan bütün Müslümanlara yardım etsin. Allahümme amin. Fakat kardeşler, insan bilmeli ki daima bir imtihan içindedir. İnsan bilmeli ki insan daima bir imtihan içinde. Allah Azze ve Celle onlar görmüyorlar mı? Her sene bir veya iki kez imtihan ediliyorlar. Bu münafıklar hakkında olsa da genel insanlar için söz konusudur. Allah Azze ve Celle insanları durmadan imtihan ediyor. Kardeşler, insan bazen canıyla, bazen malıyla, bazen makamıyla imtihan edilir. Bazen korkuyla, bazen açlıkla, bazen nefislerle, bazen zindanla imtihan edilir. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Kasem olsun, yemin olsun ki biz sizi korkuyla imtihan edeceğiz. بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ, korkuyla. وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Mallarınızı azaltmakla, nefislerle sizi imtihan edeceğiz. Nefisten kastedilen şey Allah Azze ve Celle'nin birini hasta yapması, birine hastalık indirmesi, birine musibet indirmesi, birinin evladını, çocuğunu, hanımını alması. Yani bunların hepsi nefislerin içine sıkıştırılmış. وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Sizi ekinlerle Allah imtihan edecek. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sabredenleri müjdele. Sabredenleri müjdele diyor Allah Subhanahu ve Teala. Sabretmeyenlere müjde yoktur. Sabredenleri müjdele. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Sabredenler kimlerdir? Onlara bir musibet isabet ettiğinde قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ. Biz Allah'a aitiz. Allah'ın mülküyüz. Bizim yaratıcımız Allah'tır. Ve Allah bizi kendisi için yaratmıştır. İstediği şeyi indirir, istediği şeyi yapar, istediği şeyi bize yaşatır. İnna lillah. Biz Allah'ınız. Allah'a aitiz. Ve inna ileyhi raciun. Ve bizim varışımız, dönüşümüz Allah'adır. Bunu kul bilir.
Kul bunu bildiği vakit bu ayete göre amel eder. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahme. İşte bunlara Allah'tan bir övgü vardır, bir rahmet vardır. Ve hidayet ehli olanlar sadece bunlardır. Kardeşler, bizim bilmemiz gerekir ki insan ancak sabrıyla cennete ulaşır. Ve yahafune yevmen kâne şerruhu mustatira. Müminler şerri ve belası yaygın olan bir günden korkarlar. O da mahşerdir. Mahşerdeki Allah'ın hesabıdır. Allah Azze ve Celle ve yahafune yevmen, müminlerden bahsediyorlar. Müminlerden bahsediyor. Müminler öyle bir günden korkuyorlar ki ve yahafune yevmen kâne şerruhu mustatira. Onun belası yaygındır, musibeti yaygındır. Bu dünyanın belası ahiretin belası gibi değildir. Allah Azze ve Celle ve minen nasi men yekulu amennâ billah. İnsanlardan bazısı var ki Allah'a iman ettik derler. Fe izâ uziye fillah. Allah için eziyet edildiğinde ceale fitneten nasi ke'azâbillah. Allah'ın azabını insanların fitnesi gibi veya insanların fitnesini Allah'ın azabı gibi kılar. Birkaç gün cezaevi cehennem gibi değildir. Allah Subhanahu ve Teala bizi cehennem azabından muhafaza eylesin. Cehennem kardeşler içinde yiyeceğin, içeceğin bulunmadığı bir yerdir. Yiyecekleri zakkum ağacı olan, içecekleri irin olan bir yerdir. Allah Subhanahu ve Teala belalardan bizleri muhafaza eylesin. Allah'a karşı gelmekten bizleri korusun. Ve bizleri şehvetine, dünya sevgisine yönelerek dinden çıkan kullarından eylemesin. Allah bizi muhafaza eylesin. Bu soru kardeşler, cezaevi Türkiye'de ve dünyanın bütün beldelerinde Müslümanlar dinlerinden dolayı imtihan ediliyorlar. Bazılarını şeytan kandırıyor. Tutuklandıklarında Müslümanların aleyhinde olmadık şeyler söylüyorlar. Kurtulmak için, etkin pişmanlıktan yararlanmak için Müslümanlardan birinin yapmadığı, söylemediği şeyleri söyleyip kurtulma çabasında oluyorlar ve buna başvuruyorlar. Daha sonra çıktığın vakit tövbe edersin, İstiğfar edersin, Allah gafurur rahimdir diye kendini aldatmaya çalışıyor. Kardeşler, kim Müslümanların aleyhinde kafirlere yardım ederse, kim Müslümanların aleyhinde kafirlere yardım ederse, bilsin ki hem Allah'ı inkar etmiş bir kafirdir, hem Kur'an'ı inkar etmiş bir kafirdir, hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar etmiş bir kafirdir. وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالنَّبِيِّ وَمَا أُنْزِلَ اِلَيْهِ. Şayet onlar Allah'a iman etseydiler, Onların kalbinde Allah'a karşı bir iman olsaydı, ve nebi, peygambere iman etmiş olsaydılar, ve ma unzile ileyh, peygambere indirilen Kur'an'a iman etmiş olsaydılar, mettehazuhum evliya, onları veli edinmezdiler. Allah Azze ve Celle onların Allah'ı, peygamberi ve peygambere inen Kur'an'ı inkar eden kafirler olduğunu söylüyor. Onlar istedikleri kadar Müslüman olduklarını söylesinler, namaz kılsınlar, oruç tutsunlar, zekat versinler. Müslümanların icmasıyla bunlar dinsiz ve imansızdırlar. Bunların kalbinde zerre kadar iman yoktur, söz konusu değildir. Böyle bir şeyi ikrah görmek, bu da ikinci bir sapkınlık ve dalalettir. İkrah, kardeşler, insanın tahammül etmediği bir şeyle karşı karşıya geldiğinde tehdit altında kendisi ile alakalı olan hususlarda bir şey ondan istenildiği vakit, icbaren bir şey ondan istenildiği vakit inanmadığı şeyi kendisi için söylemesidir. Ben Allah'a iman etmiyorum demesidir. Burada kendisine taalluk eden bir şeydir. Ben kitaba iman etmiyorum, ikrah altında bunu söyleyebilir. Ama ikrah altında başkalarına zulmetmesi, başkalarına eziyet etmesi ikrah kapsamında değildir. Hiçbir İslam alimi ikrah altında olan bir adam Ali'ye, ey Ali sen Muhammed'i öldürmezsen seni öldürürüm dediği vakit bunu ikrah kapsamından görmemiş. Sen ölmeyi göze alacaksın, Muhammed'in öldürülmesine razı olmayacaksın. Senin ondan ne farkın var? İslam alimleri kadınların ırzına geçmeyi, Müslümanları öldürmeyi, insanları heder etmeyi ve bu benzeri konularda hiçbir şekilde ikrahın geçerli olmadığını söylemişler ve ittifak etmişler. Bunu ancak bir mel'un, bir dinsiz, bir imansız yapar. Allah Subhanahu ve Teala bizleri muhafaza eylesin. Ha şöyle bir durum olur. Bir insan birine zulmedilir, işkence edilir. Adamın gücü, takati yerinde olmaz. Burada ikrah söz konusu değil. Burada tahammülünün aşılmasıdır. Tahammülü aşılır. Tahammülü yani gücü ve kuvveti onların işkencesinin yanında tahammülsüz kalır. Onların dediğini yaptıktan sonra en kısa zamanda dediklerini inkar etmek durumunda olur. Aksi takdirde yine küfür ehli, dinsiz ve imansız olur. Onun İslam'la hiçbir alakası ve hiçbir bağı yoktur. Kardeşler, içinde bulunmuş olduğumuz vakada Gördüğümüz kadarıyla Müslümanlar genelde tevhid camiaları tevhide, imana, İslam'a ve ihlasa çağırırken bazı kitleler para kazanmak adına derslerde olmayan şeyleri, seminerlerde olmayan şeyleri, cuma hutbelerinde olmayan şeyleri para kazanma adına 500 TL için kendini sattığı için, vücudunu, etini, kanını sattığı için, satılık olduğu için buralarda aktarılmayan şeyleri aktarıp para kazanma yollarına gitmiş. Veya kendini kurtarma adına Müslümanların hiçbir şekilde gündemlerinde, dünyalarında olmayan şeyleri onlara atfedip, onlar adına söyleyip kendini kurtarma adına Müslümanları yaralaması ve Müslümanları hedef haline getirmesidir. İçinde bulunmuş olduğumuz vakada kendini satan, kanını, etini satan, iki kuruşluk olan insanlar vardır. Biz bunu net bir şekilde söylüyoruz. Böylesi olan insanlar, yani gücü, takatleri, tahammülleri yerinde olduğu halde bunları yapan insanlar gece namazı da kılsalar, Davud Aleyhisselam'ın orucunu da tutsalar, gece gündüz tövbe etseler, istiğfar etseler, onların imanlarına güven duyulmaz. Her ne kadar onların küfrüne hükmedilmese de, tövbelerini ilan etseler, biz murted olduk, riddet ehliydik, Müslüman olduk deseler de, onların hiçbir şekilde Müslümanlar gibi şerefli, izzetli, haysiyetli, namuslu kabul edilmemeleri gerekir. Vallahu a'la ve a'lem.